Mayıs iki bin yirmi beş, Kova burcu için fikirlerin değer kazandığı, sosyal çevrenin hareketlendiği ve yaratıcılığın zirveye ulaştığı bir ay olacak. Ay boyunca Merkür'ün Boğa burcundaki seyahati seni ailevi meselelerde düşünmeye sevk ederken, Jüpiter'in yirmi dört Mayıs'ta İkizler burcuna geçmesiyle birlikte aşk hayatında, sahne önünde ya da yaratıcı işlerde büyük bir fırsat kapısı aralanıyor. Ev değişikliği, ev içi tadilat ya da taşınma gibi gündemler de öne çıkabilir. Ay sonuna doğru ise içindeki çocuğu daha fazla dışa vuracak, daha fazla eğlenecek ve ilham dolu anlar yaşayacaksın. Önemli tarihler: yirmi Mayıs sonrası, sosyal çevre hızlanıyor. yirmi dört Mayıs, Jüpiter İkizler'de, aşkta ve yaratıcılıkta sıçrama. Bekarlar için Mayıs ayı, özellikle yirmi dört Mayıs sonrası bekar kova burçları için aşk hayatında rüzgarları tersine çevirebilir. Eğlenceli ortamlar, sanatsal etkinlikler ve sosyal medyada yapılan paylaşımlar yeni tanışmalara kapı açıyor. Farklı düşünen, özgür ruhlu biriyle karşılaşabilirsin. Evli ve ilişkisi olanlar için partnerinle daha derin bağlar kurmak, ev hayatınızı yeniden düzenlemek ya da birlikte yeni bir hobiye başlamak açısından destekleyici bir ay. Ancak on altıdan yirmi Mayıs arası duygusal iniş çıkışlara dikkat, çünkü Merkür bazı içsel meseleleri tetikleyebilir. Sakin kalmak, duygusal açık iletişim kurmak bu dönemde çok önemli. Aşk için öne çıkan günler: on iki Mayıs, romantik konuşmalar, on sekiz Mayıs, gerginliklere dikkat yirmi altı Mayıs, aşk sürprizlere açık. Kariyer açısından bu ay hızlı değil, derin bir yapılandırma süreci başlıyor. Yeni projelere adım atmadan önce stratejik düşünmen gerekebilir. Özellikle evden çalışıyorsan ya da aile işin varsa bazı düzenlemeler yapman gerekebilir. Mayıs'ın ortasında iş arkadaşlarınla iletişim sorunları gündeme gelebilir, sabırlı ol. Maddi olarak ev harcamaları ya da beklenmedik giderler biraz zorlayıcı olabilir. Fakat yirmi dört Mayıs sonrası gelen fikirsel açılımlar yeni gelir kapılarını işaret edebilir. Kariyer ve para için dikkatli olman gereken günler on altı Mayıs, finansal kararlar için netlik yirmi sekiz Mayıs, yeni fikirlerle kazanç artışı. Zihinsel yorgunluk bu ay zaman zaman kendini gösterebilir. Özellikle sekiz on beş Mayıs arasında ailevi sorumluluklar ya da duygusal yükler seni biraz yorabilir. Ancak doğayla temas, meditasyon ya da ses terapileri bu dönemde denge sağlar. Bel, omurga ve boğaz bölgesi hassas olabilir. Soğuk içecekler ve uzun süreli oturma pozisyonlarına dikkat etmekte fayda var.
Sağlık için önemli tarihler: dokuz on iki Mayıs, bağışıklığını koru on dokuz yirmi üç Mayıs, dinlenmeye zaman ayır yirmi yedi Mayıs, fiziksel rahatlama için ideal gün. Mayıs iki bin yirmi beş, senin için ifade becerilerini artırma zamanı. Yazmak, konuşmak, içerik üretmek ya da sahneye çıkmak için gereken cesareti buluyorsun. Özellikle ayın ikinci yarısı eğitim almak, kurslara başlamak ya da dijital bir projeye girişmek için çok verimli. Jüpiter'in desteğiyle sanat, tiyatro, tasarım, video içerikleri ya da çocuklarla ilgili işler seni yukarı taşıyabilir. Kişisel gelişim için ideal zamanlar: on üç Mayıs, içine döndüğün gün, yirmi dört Mayıs sonrası, yaratıcılık patlaması otuz Mayıs, ilhamla harekete geçme. Sevgili Kova, Mayıs iki bin yirmi beş seni içine döndürürken aynı anda dışarı açılmanı da sağlıyor. İçsel olarak neler hissettiğini netleştirirken dış dünyada daha özgürce ve yaratıcı şekilde var olabileceksin. Hayatının temel taşlarını yeniden yapılandırırken eğlenmeyi, aşık olmayı ve üretmeyi de unutma.